Batı Karadeniz'in önemli turizm merkezlerinden Bartın'ın Amasra ilçesi ziyaretçi akınına uğruyor. Bayram tatilinde ilçe nüfusu 10 kat artarak 60 binin üstüne çıktı.
Doğal güzellikleri, Osmanlı, Bizans ve Roma dönemlerine ait tarihi eserleri, 14 medeniyete ev sahipliği yapan Amasra, yerli ve yabancı turistlerin gözdesi.
Amasra çok güzel, çok doğal. İnşallah da bu şekilde korunur. Memnun kaldık. Herkese hayırlı bayramlar diliyoruz.
Bartın'ın turistik ilçesi Amasra bayram tatilinde ziyaretçi akınına uğramaya devam ediyor. İlçedeki ilgi gören alanların başında ise tarihi Kemere Köprüsü ve Amasra Kalesi yer alıyor.
Konya'dan geliyoruz. Bayram tatilini buralarda değerlendirmeyi düşündük. Güzel oldu. İyi ki de gelmişiz.
İnsanı mutlu ediyor havası. İnsanlar da mutlaka bu kadar güzeldir. Çünkü yurdumun insanları hepsi güzeldir.
Amasra'da otel doluluk oranları bayramda %95'i aştı. İlçede nüfus 10 kat artarak 60 binin üstüne çıktı. Ziyaretçiler hediyelik eşyaların satıldığı Çekiciler Çarşısı'na uğramayı da ihmal etmiyor.